Merhaba hocam.
Merhaba Kutlu.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bir programda daha bir aradayız.
Evet.
Bugünkü konumuz birazcık daha Tolkien'in adaptasyona olan bakış açısı olacak gibi hissediyorum.
Evet, biraz uyarlamalar üzerine konuşacağız.
<laughs> Ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz hocam? Tolkien'in sizce adaptasyonlara bakış açısı nasıl değerlendirilmeli?
Şimdi bununla ilgili bilgi alabileceğimiz aslında tek yer Tolkien'in mektupları. Çünkü bir iki mektubunda aslında bu uyarlama için bazı fikirlerini belirtiyor. Bunlardan ilki aslında bir radyo programı için. Tabii ilk başlarda daha erken tarihlerde olduğu için ilk uyarlama fikri aslında sadece radyo programı için düşünülüyor. Ve bunun için de Tolkien tabii ki sadece radyo programına yönelik ya da drama dalı için aslında bu kriterlerden bahsediyor. Yani kriter demeyelim de fikirlerinden bahsediyor diyelim. Çünkü daha o zamanlar en eski tarihlerde diyelim. Aslında Yüzüklerin Efendisi yayınlandıktan bir sene sonra diyelim. Henüz filme çekilme gibi bir plan olmadığı için. O yüzden radyo programı için ve sahnelenmesi için bazı öngörüleri var. Daha sonrasında da aslında kendisine bir film için bir skripte geliyor. Onu daha sonra konuşalım. Onunla ilgili çünkü çok uzun uzun bir mektupta eleştirileri var ve bu eleştiriler biraz sert. Ama radyo programı ve drama için söylediği şeyler aslında benzer. Çünkü radyo programına mesela adapte edilmesi ya da uyarlamasının evet güzel bir fikir olduğunu ama biraz zor olacağını söylüyor. Çünkü görsel açıdan hiçbir şey sunamayacakları için sadece diyaloğa dayalı bir anlatı olacağı için o verilmek istenen mesajın çok da böyle net bir şekilde aktarılamayacağından bahsediyor. Bir de biliyorsun Orta Dünyası'nda birazcık da görsellerle göze hitap eden bir durum olduğu için o yüzden göze hiçbir şey hitap etmediğinde sadece diyaloglara dayalı bir anlatı bazı şeyleri eksik bırakabilir. Sahnelenme konusunda da söylediği şey bunun birkaç engele ya da engelle karşılaşabileceği yönünde. O da şöyle: sahnelenirken böyle bir tekst tabii ki bazı insan dışı varlıkları ya da bazı büyülü eylemleri çok mümkün mertebe gerçekleşemeyeceğini sahne üzerinde ve bunun aslında bir büyü eyleminden ziyade bir şaklabanlığa dönüşebileceğinden tedirgin genellikle. Fakat daha sonra asıl bir film için bir script geldiğindeki eleştirileri tabii çok daha sert.
Biz izleyecek insanlar için soralım. Bu mektuplara nereden ulaşılabilir?
Şöyle, HarperCollins tarafından basılan bir versiyonu var. Tek versiyonu zaten o. Maalesef Türkçe'ye çevrilmedi bu mektuplar. Neden çevrilmediğini de çok anlayamıyorum. Çünkü çok değerli bilgiler içeriyor aslında. O yüzden The Letters of Tolkien diye HarperCollins'ten çıkan kitabı edinebilirler tabii ki.
Biz yine linkleri bırakalım aşağıya.
Evet.
İlgilenenler oradan orijinalini okuyabilirler. Kim bilir belki bir gün çevirisini biz yaparız.
Aynen öyle.
<laughs> Neden olmasın?
Ben çok isterim aslında. Yani çevirisini yapmayı gerçekten çok isterim. Bakalım.
Peki Tolkien'in adaptasyona bu kadar sert yaklaşmasının sebebi aslında biraz da sinemanın da aslında erken bir dönemi olmasıyla alakalı galiba.
Kesinlikle öyle. Çünkü daha henüz bilgisayar efektleri çok gelişmiş değil tabii ki. Daha doğrusu bilgisayar efekti diye bir şey yok. C G I yok bildiğimiz kadarıyla. O yüzden de Tolkien tabii ki bunu öngöremiyor. Bu sektörün ne yönde gelişeceğine dair bir öngörüsü yok. Çok da ilgilenmiyor açıkçası. Yani sinema sektörünü çok fazla bilmiyor. Terminolojisini çok fazla bilmiyor. O yüzden de önüne geldiğinde örneğin bir storyline diye geliyor o film için olan sinopsis ya da script diyelim. Onun ne işe yarayacağını da mesela kestiremiyor ilk başlarda. Bana bunu gönderdiğiniz zaman ben bununla ne yapacağım diye soruyor mesela. O yüzden sinema sektörünün bu kadar gelişeceğini öngöremediği için tabii ki bazı örneğin kendisinin işte örneklendirdiği o büyülü eylemlerin sahnelenmesi çok zor. Bunu aslında C G I efektleriyle artık çok kolay yapıldığı için Tolkien bunu da öngöremediğinde, çünkü sinemanın çok erken tarihlerinde, o yüzden sinemaya aktarılmanın çok mümkün olmayacağını söylüyor. Çünkü bu bir epik hikaye, Yüzüklerin Efendisi'nden bahsediyorum. Bir epik hikaye, özellikle kitabın hacminin çok büyük olduğunu söylüyor bir uyarlama yapabilmek için ve bu epik, özellikle epik özelliğinin görselliğe çok fazla aktarılamayacağını söylüyor tabii ki.
Tolkien'in fantezi en iyi kelimelerle aktarılır görüşüne katılıyor musunuz? Kendisinin böyle bir görüşü bulunmaktaymış.
Aynen, yine bu drama ya da sahnelenme konusunda söylediği bir kriter olarak geçiyor zaten bu. Fantezi en iyi kelimelerle aktarılır. Çünkü okuyucunun sadece hayal gücüne hitap eder diye. O yüzden görselleştirilmesi bunun aslında bir, bir nevi tek tipleştirilmesi oluyor. Çünkü biliyorsun ki bu kitapları okuyan herkesin kendi Aragorn'u, kendi Bilbo'su, kendi Frodo'su var. Mekanlar aynı şekilde herkesin kendi hayal gücüne göre şekilleniyor. Fakat sen bunu sinemada ya da işte dizide izlediğinde aslında tek tip bir örneğini görüyorsun ve senin hayal ettiğinden farklı olduğunda da tabii ki ona karşı çıkabiliyorsun. Bu böyle olmamalıydı diye. O yüzden aslında burada Tolkien'in ne kadar haklı olduğunu da görüyoruz. Çünkü herkes okurken farklı şekilde alıyor o okuduğunu, farklı şekilde hayal ediyor. O yüzden fantezi aslında en iyi kelimelerle aktarılabilir tabii ki. Çünkü hayal gücünden geçtiği için. Fakat biz ekranda sadece tek bir kişinin hayal gücünü görüyoruz aslında. Yönetmen olabilir bu ya da işte o skripti yazan kişi olabilir ya da yapımcı da olabilir. O yüzden Tolkien aslında burada söylediği şeye biraz katılıyorum diyebilirim.
Peki hocam, günümüz izleyicisi için bu görüş ne kadar geçerli? Çünkü özellikle artık yeni nesil sosyal medya araçları, özellikle YouTube yeni neslin çok çok fazla dahil olduğu bir mecra haline geldi. Yani bunu da zaten kitap okuma oranlarının giderek daha da düşmesinden fark edebiliyoruz. Bu konudaki görüşünüz nedir? Sizce günümüz izleyicisi için de fantezi en iyi hala kelimeler şeklinde mi aktarılıyor?
Artık öyle değil galiba. Çünkü insanlar artık görmek istiyor sanırım. O hayal gücünün bir şekilde sınırsız olan varlığını bir şekilde görmek istiyorlar. Ya bunu tabii ki okumakla ve okuma oranlarının düşmesiyle de tabii ki çok büyük bir ilgisi var. Değişen bir çağ olduğu için artık dijital bir çağdayız. Her şey görsel ve işitsel olarak zaten bize daha çok hitap ediyor. O yüzden okumaktansa insanlar izlemeyi ya da dinlemeyi daha çok tercih ediyorlar. Ama Tolkien'in zamanında tabii ki bu tam tersiydi.
Hocam peki Tolkien'in uyarlamalara dair eleştirilerinden yola çıkarak ideal dengeyi nasıl tanımlarsınız? Bir edebi eserle bir adaptasyon, ekran adaptasyonları arasındaki ideal denge sizce nasıl olmalıdır?
Heh. Hı hı. Öncelikle şöyle, her ikisinin farklı bir sanat dalı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Yani edebiyat bambaşka bir alan, sinema bambaşka bir alan. Birisi tek başına kaldığın, bireysel olarak icra ettiğin bir süreç, okuma süreci. Ve tabii ki sadece senin hayal gücünden kaynaklanan sonuçlar doğuruyor. Fakat görsel olarak televizyonda ya da ekranda bir şeyleri izlemek çok daha kolektif bir süreç. O yüzden de paylaşılan duygular daha farklı olabiliyor. Kişisel aldığın ya da tek başına e, o geçirdiğin o süreçteki o duygular yine çok kişisel olarak sana dönerken aslında sinemada tabii ki bir topluluk halinde izlendiğinde o duygular daha farklı şekilde paylaşılabiliyor. O yüzden bu ikisi arasındaki farkı unutmamak gerekiyor. Edebiyat başka bir alan, sinema bambaşka bir alan. Ama tabii ki edebiyat uyarlamalarıyla aslında bu iki alanın birbirine dirsek temasından bahsedebiliriz. Ve bu dirsek temasını özellikle edebiyat uyarlamalarından bahsedersek tabii ki metne sadakat, ne kadar sadık kaldığı konusu en çok tartışılan konulardan bir tanesi. Bu dengenin nasıl kurulması gerektiğiyle ilgili aslında birçok teori var tabii ki bu uyarlama, adaptasyon çalışmalarında. Fakat herhangi bir sonuca ulaşılmış değil. Ama yine Tolkien'e dönecek olursak, yani Tolkien için bu kriterlerden bahsedecek olursak, sonuçta o edebi metnin öne çıkardığı bazı önemli temalar ve motifler var. Ve bu temalar ve motifler aslında o edebi metnin en güçlü yanlarını oluşturuyor. Görsele ya da sinemaya aktarıldığında bu temaların ve motiflerin es geçilmemesi bu dengeyi sağlamakta fayda sağlar diye düşünüyorum.
Bildiğiniz üzere hocam, konunun başında bahsettiğimiz gibi Zimmerman'ın gönderdiği bir script var Tolkien'a. Özellikle kartalların fazla <laughs> kullanılması galiba sinirini bozmuş. Bu konu hakkında neler söyleyebiliriz?
Evet. iki yüz on numaralı mektubunda geçiyor aslında bu sert eleştiriler. Tolkien'in Zimmerman'a bu script üzerindeki sert eleştirileri. Çok böyle ince detaylarıyla aslında bu skripti incelemiş. Böyle satır satır not almış. Ve onun üzerine de böyle çok uzun bir eleştiri yazmış. Ve bu eleştiriler gerçekten çok sert. O yüzden şu an mesela düşünüyorum, Tolkien, Peter Jackson ya da bu dizinin yapımcıları ya da senaryoyu yazanlar bu skriptleri Tolkien yaşasaydı ve onunla gönderselerdi Kim bilir neler söylerdi diye. Tabii burada Zimmerman'ın özellikle kartalları gereğinden fazla kurtarma isteği üzerine Tolkien kesinlikle karşı çıkıyor. Çünkü biliyoruz ki bu üçlemede, Yüzüklerin Efendisi'ndeki edebi metinden bahsediyorum tabii ki. Kartallar aslında iki yerde kurtarma görevindeler. Birincisi Gandalf'ı Isengard'dan kurtarıyorlar. İkincisi Frodo'yu Hükümdarı'ndan kurtarıyorlar, yüzük atıldıktan sonra. Fakat Zimmerman kartalları çok daha fazla yerde kullanma taraftarı olunca Tolkien buna ağır bir eleştiri getiriyor. Hatta bunlar dağ kartalları ve bu dağ kartalları düz bir kırsal alana iniş yapamazlar gibi ve çok detaylı bir şekilde açıklamasını da yapıyor. Bir de tabii sadece kartallar değil aslında. Dediğim gibi çok böyle satır satır incelediği için o skripti her bir kendisine ters gelen durumla ilgili bir açıklama yapıyor. Örneğin aynı sert eleştiriyi elf ekmeği dediğimiz lembas içinde yapıyor. Çünkü Zimmerman lembas'a gıda konsantresi diyor. Ve Tolkien bunun çok bilimsel bir terim olduğunu ve bu şekilde kullanılmaması gerektiğini söylüyor. Çünkü bu edebi metin aslında tamamen bir epik bir roman ve mistik tarafı çok fazla ve böyle bir romanda böyle bir bilimsel terimin kullanılamayacağını, o yüzden lembas'a gıda konsantresi denmeyeceğini ve bunu nereden uydurduğunu hatta söylüyor yine ağır bir şekilde. Ve onun haricinde zaman daraltması ile ilgili de bir eleştirisi var. Sonuçta bu bir senaryo ve o yüzden sinemaya aktarılacağı için tabii ki zamanda bazı kaymalar ve daraltmalar oluyor. Fakat Tolkien tabii ki bu zaman daraltmasından oldukça şikayetçi. Şimdi bunu düşününce dizi için ne derdi diye bir kez daha düşünüyor insan. Özellikle mevsim geçişleriyle ilgili çok büyük bir eleştirisi var. Hatta bir yerini ben böyle bir Türkçe'ye çevirdim. Okumak da istiyorum. Tabii isteyenler İngilizcesinden de okuyabilirler orijinal e, pasajı.
Tabii ki hocam, duymak istiyoruz sizden.
Ama zaten Türkçesinden bile o ağır eleştiriyi çok net bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle başlıyor. Orijinal eserde mevsimler büyük bir özenle işlenmiştir. Yani ki bunu zaten hepimiz biliyoruz aslında ne kadar dikkat ettiğini bu mevsimsel geçişlere. Bu mevsim değişimleri görseldir ve sanatçılar zamanın geçtiğini göstermek için bunları temel araç olarak kullanabilir. Ana olay örgüsü sonbaharda başlar. Kıştan geçer ve muhteşem bir baharla doruğa ulaşır. Bu döngü hikayenin anlamı ve atmosfer için temel bir unsurdur. Zimmerman'ın zaman ve mekanı sıkıştırması bu yapıyı tamamen bozuyor.
Örneğin yapılan düzenlemeler nedeniyle olaylar hala yaz mevsimindeyken aniden bir kar fırtınasının içine sürükleniyoruz. Yüzüklerin Efendisi bir peri masalı olabilir. Ancak Kuzey Yarımküre'de geçen bir hikayedir. Mesafeler gerçektir. Günler gün, havada havadır. Bu tür bir daraltma olay örgüsünü ve sahneleri daha etkili anlatmak adına yapılan doğal kısaltmalardan farklıdır diyor. Yani burada da gördüğümüz gibi İngilizcesi aslında Türkçesine değil de İngilizcesine baktığımızda çok daha güzel oluyor. Days are days and weather is weather. Burada aslında hem gerçeklik payını görüyoruz hem de bu gerçeklik payının bu fantastik evren içerisinde nasıl algılandığını görüyoruz. Ve bu zaman daraltması, bu mevsim kaymaları en çok Tolkien'in en çok sinirini bozan bir durum. E şimdi biz dizide de mesela bu zaman daraltmasını gördük. Ve hani bu söyleneni düşündükten sonra Tolkien'in kesinlikle dizide olan zaman daraltmasına da karşı çıkacağı çok malum bence.
Kesinlikle katılıyorum. Peki Yüzüklerin Efendisi'nin Peter Jackson versiyonunda en büyük eksiklik size göre nedir? Ve hatta şöyle soruyu biraz daha genişletelim. Tolkien'in hayatta olup bu filmi izlediğini varsaysak, ona en çok hangi değişiklik acaba rahatsız edici gelirdi?
Şöyle, filmin aksiyon yönü birazcık daha ön plana çıkarıldı biliyorsun ki sen de. Şimdi bu bir epik bir serüven ve epik bir yolculuk. Ama Peter Jackson'ın bu epik serüveni ben çok iyi yansıttığını düşünüyorum. Bu yolculuğu aslında çok iyi verdiğini düşünüyorum. Fakat tabii ki görselde, sahnede bazı psikolojik iç savaşları çok fazla sezemiyoruz. Yani kitapta okuduğumuz gibi bir karakterin bu iç yolculuğunu çok anlamamız mümkün olmayabiliyor. Bunu çok kısa sürelerde oyuncunun yüz ifadesinden, karakterin yüz ifadesinden çıkarmaya çalışıyoruz belki ama buna verilen süre genelde çok daha kısa oluyor. Örneğin Tolkien bunu bir iki sayfayla uzun uzun anlatırken biz bunu sadece bir saniyeyle görüyoruz sinemada, ekranda. Şimdi bu epik yolculuk aslında aynı şekilde Peter Jackson tarafından yansıtılırken tabii ki bu psikolojik iç savaşlar çok da öne çıkmayabiliyor bazen. Örneğin yüzük örneğinden konuşabiliriz. Şimdi tek yüzüğün aslında evet fiziksel bir gücü var ama aynı zamanda psikolojik olarak da bir yozlaştırma gücü var. Fakat biz genellikle Peter Jackson'ın üçlemesinde bu yüzüğün fiziksel bir güç olarak nasıl yozlaştırdığını görüyoruz. Psikolojik olarak yozlaştırmayı çok fazla hissedemiyoruz. Ama bunu kitaplarda çok iyi okuyoruz. Örneğin Frodo'nun yaşadığı o ikilemi çok iyi görebiliyoruz.
Fakat Peter Jackson bunun sadece fiziksel bir yük kısmını daha iyi yansıtabileceğini düşünmüş tabii ki. Artık bir süre sonra o yüzük ona çok ağır geliyor ya, taşıması çok zor oluyor örneğin, hareket edemez hale geliyor. Biz sadece o kısmını görüyoruz. Fakat kitapta bunu okurken o iç yükü daha net anlıyoruz aslında. Bir de tabii ki dediğim gibi aksiyon sahnelerinin birazcık daha ön plana çıkarılması, var olmayan bazı aksiyon sahnelerinin eklenmesi gibi. Örneğin Aragorn'un işte Miğfer dibine yapılan yolculukta bir uçurumdan düşmesi. Bu aslında kitapta olmayan ama Peter Jackson tarafından bir gerilim yaratmak amacıyla eklenen bir sahne. Ha güzel mi? Evet güzel. Sonuçta biz orada karakterin başına gelen bu kötü durumdan dolayı endişe duyuyoruz izleyici olarak. Yani o endişelenme durumunu aslında Peter Jackson bir şekilde geçiriyor izleyiciye. Fakat tabii ki kitapta böyle bir şey yok. O öyle bir gerilim yok. Aynı şekilde Arwen'in örneğin işte Frodo'yu bir şekilde Ayrık Vadi'ye ulaştırmaya çalışması. Aslında biliyoruz ki metinde bunu yapan kişi Glorfindel, Arwen değil. Tabii ki burada birçok tartışmalar da öne çıkıyor. İşte bir kadın figürünü, bir kadın karakterini daha ön plana çıkartmak için yapılmış gibi dursa da aslında Arwen güçlü bir kadın karakter zaten, bunu biliyoruz. Yani orada Arwen'in yaptığı bu kurtarma operasyonu aslında Tolkien'in Arwen'ine çok ters bir durum değil. Ama tabii ki Tolkien'in Arwen'i birazcık daha naif bir elfken orada birazcık daha aksiyona yatkın bir elf gibi gözüktüğü için orada da öyle bir eksiklik var diyebiliriz. Tabii eksiklikler varken bunun yanında bir sürü artılar da var. Mesela Tom Bombadil'in olmaması aslında hep bir eksiklikmiş gibi gözüküyordu. Ya da aynı şekilde höyüklü kişilerin olmaması bir eksiklik gibi algılanıyordu izleyiciler tarafından. Ya da yüzük Bilbo'dan Frodo'ya geçtikten sonra uzun bir süre Frodo'da kalıyor. Daha sonra Frodo o yolculuğa çıkıyor. Fakat o arada çok da önemli bir olay olmadığı için Peter Jackson oradaki bir zaman daraltması mesela mevcut. Ha, Tolkien'e göre bu zaman daraltması aynı Zimmerman'a yazdığı gibi aslında olmaması gereken bir şey. Ama şimdi biz bir izleyici olarak bunu düşündüğümüzde neden o kadar uzun ve hiçbir olayın olmadığı bir zaman dilimini izleyelim, öyle değil mi yani? Biz direkt aksiyona geçmek istiyoruz. Bir de tabii şey durumu var. Bu bir sefer, bir yolculuk ve her bir Yüzük Kardeşliği'ndeki her bir üyenin aslında kendi içsel bir yolculuğu aynı şekilde. Bu içsel yolculuğu tabii ki kitapta çok daha net bir şekilde görüyoruz. Her bir üye için, Yüzük Kardeşliği üyesi için Frodo'nun kendi içsel yolculuğu olgunlaşması, Sam'in aynı şekilde, Aragorn'un aynı şekilde. Fakat tabii ki filmde bu birazcık daha aksiyona yönelik bir olgunlaşma diyebiliriz yani.
Keşke Tolkien'in zamanında da C G I olsaydı. Acaba bilgisayar oyunlarının olduğu bir döneme denk gelse Tolkien, tamamen za- zaman daraltmasına maruz kalmadan hikaye yansıtabilse acaba ne hissederdi?
Hmm.
Büyük ihtimal o da karşı çıkardı bence ya. Yani şundan bahsediyorum. Hani C G I'nin olduğu bir döneme denk gelseydi mesela ya da bir bilgisayar efektleriyle aslında kendisi için çok mümkün olmayan bu uyarlamanın nasıl mümkün olabildiğini görseydi. Çünkü mesela Gollum karakteri inanılmaz bir örnek. Peter Jackson orada bir aslında çağ atlattı diyebiliriz sinema sektörüne.
Gerçekten kesinlikle.
Çünkü hem Andy Serkis'in kendi fiziksel hareketleriyle o bilgisayar efektlerinin birleşmesiyle oluşan o görsel gerçekten o zamanda bir çağ başlattı diyebiliriz sinema sektörü için. Gollum inanılmaz iyi bir örnek buna. Gollum'un bu kadar iyi yansıtılabileceğini belki hiç tahmin edemiyordu. Ama bu kadar iyi yansıtılabildiğini görseydi mesela belki birazcık daha yumuşak davranabilirdi artık, neden olmasın diyebilirdi. Ya da örneğin Peter Jackson'ın o orta dünyayı bu kadar geniş anlatabildiğini görseydi yine aynı şekilde birazcık daha yumuşayabilirdi. Çünkü yine ilk başlardan beri söylediği şey uyarlama konusunda. Sonuçta orta dünya, geç, çok geniş bir dünya tabii ki. Ve bu geniş dünyanın farklı mekanları var. Farklı ırkların kendine has farklı kültürleri var. Bu kadar geniş bir dünyayı yansıtabilmek, sahneye koyabilmek çok mümkün değildi ona göre. Fakat hani Peter Jackson'ın üçlemesinde görüyoruz ki aslında orta dünya çok iyi bir şekilde yansıtıldı. Hem mekanlar açısından hem de bu ırkların kendi kültürel farklılıkları açısından. E tabi bu da aslında bir tartışma konusu. Elfler gerçekten öyle miydi gibi mesela sorular da var ama hani genele baktığımızda iyi bir orta dünyayı yansıttı bize. O ölçeklendirmeyi de çok iyi gösterdi. Bunları görseydi büyük ihtimalle aslında oluyormuş derdi gibi düşünüyorum.
Hazır konuya değinmişken o zaman şu soruyu sormama lütfen izin verin. Jackson uyarlaması gerçekten eserlerin popülerleşmesine büyük katkı sağladı. Ancak filmler kitapların önüne biraz geçti mi sizce?
Geçmiş de olabilir. Evet, yani çünkü sonuçta sinema sektörü daha popüler bir alan olduğu için edebiyata göre. Tabii ki insanlar için de hep dediğim gibi bir şeyleri izlemek okumaktan çok daha kolay olduğu için kimi insanlar var sadece filmleri seven, kitaplarını hiç okumamış, kitapları okuyup sıkılmış bırakmış ama filmleri seven çok insan var mesela. O yüzden Yüzüklerin Efendisi dendiğinde aslında insanların aklına ilk ne geliyor?
Yüzüklerin Efendisi serisi geliyor.
Yani hani Peter Jackson'ın filmleri geliyor aslında.
Direkt olarak.
Kitaplar gelmiyor tabii ki. Ha ama şöyle de düşünmek gerekiyor. Tabii ki bu üçleme, Peter Jackson'ın bu üçlemesi aynı zamanda bazı kişileri de o kitaplara yönlendirdi. Çünkü insanlar artık merak etmeye başladı. Böyle bir filmleri izlediler ve böyle bir şey varmış deyip okudular.
Onlardan biri benim. Çünkü film çıktığında ben çocuktum.
Yani hani hı hı.
yedi yaşındaydım o zaman.
Hı hı.
Dolayısıyla ilk gördüğüm şey aslında benim filmlerdi. Filmlerden sonra daha sonra artık kitaplara yöneldim. Hatta daha çok üniversitede artık ciddi bir şekilde okumaya başladım sizin sayenizde hocam. O yüzden biraz geçmiş mi diyoruz?
Ya evet evet. Aslında mesela aynı şey bir birazcık ucundan benim için de geçerli olabilir. Çünkü ben hani filmleri sinemada izlemiş biri olarak bu konuda kendimi şanslı sayıyorum tabii ki. İlk filmi izledikten sonra ben hemen kitaplara gittim. Ben de aslında filmden sonra kitapları okudum. Ama ilk benim gördüğüm o filmdi. İlk filmdi. Yüzük Kardeşliği filmiydi. Ama iki ve üç çıkana kadar ben kitapların hepsini okumuş oldum. Çünkü arada bir sene sonra çıktı ya hepsi arayla. Ve beni direkt mesela o Yüzük Kardeşliği filmi beni direkt kitaplara yönlendirdi. Ya.
Peki hocam, kitapları okuduğunuz zaman gözünüzde canlandırdığınız karakterler, karakterlerin betimlemeleri filmdekiler gibi mi?
Hı hı.
Çünkü bende öyle oldu. Şimdi elfleri sinemada izledik, yani filmde izledikten sonra kitapta gördüğüm elfler otomatikman o şekilde canlanmaya başladı.
Hı hı. Evet. O şekilde değil mi? E çünkü ilk filmi izleyenler için böyledir bence. Dediğim gibi ilk filmi en azından izleyip sonra kitapları okuduğum için tabii ki kitapları okurken o ilk filmin etkisiyle okuduğum için aynı şekilde Hobbitler bana göre o şekildeydi, elfler o şekildeydi, cüce öyleydi, cüceler öyleydi, mekanlar öyleydi. O yüzden hani filmin görsel anlatısı çok muazzam olduğu için aslında bu etki herkeste aynı şekilde oldu. Ben de hala daha Tolkien'le ilgili bir içerik okurken, hala daha elflerle ilgili bir şey olduğunda Peter Jackson'ın elflerini hayal ederek devam ediyorum. Ama mesela dizideki elfleri hayal ederek devam etmiyorum bu arada. <laughs> Kesinlikle bir hayal kırıklığı. Bununla ilgili de bir tartışma var aslında. Hangi elf tasviri daha doğruydu? Dizideki mi? Yoksa e, kitaptaki mi? Çünkü, pardon, filmdeki mi? Kitaptaki elfler çok daha doğaya yakın, çok daha böyle sakin ve sade ırktır diyelim. Ama tabii ki bir, bir ayrıcalıkları vardır. O da bir kere zaten yıldızların ışığında doğdukları için. İkincisi de iki ağacı gördükleri için. Oradan bir ulvi bir ışık hüzmesi vardır zaten etraflarında. Ama bu biraz da aslında hayal ürünü gibi bir şey. Peter Jackson bunu nasıl yaptı? Arkadan sanki bir spot ışığı yansıyormuş gibi tasvir etti onları. O ulvi görüntüyü o şekilde bize gösterdi. Bence zaten başka türlü de gösteremezdi herhalde. Sonuçta bir elfin etrafında o ışık huzmesi varmış gibi biz hayal ettik. Fakat diziye geldiğimizde dizideki elfler çok daha böyle insansı, insandan çok ayırt edemeyeceğin şekilde tasvir edildi. E, fakat tabii çoğu insan aslında doğrunun bu olduğunu, Peter Jackson'ın elflerinin çok böyle daha sofistike mesela tasvir etti Peter Jackson.
Hani normalde kitaplarda daha sadedir elfler, daha doğaya yatkınlardır. Ama Peter Jackson onları birazcık daha sofistike hale getirdi. Fakat insanlar tabii ki Peter Jackson'ın elflerini daha çok sevdiler. Ve dizinin elflerine baktığınızda o sadelik değil burada. Metindeki sadelikten bahsetmiyorum. O bayağılığı aslında görmüş oluyorsun. Çünkü bir elfi bir insandan ayırt etmen gerekiyor. Yoksa onun elf, onun insan olmasının hiçbir anlamı kalmaz.
Yani sadece sivri kulaklı olmak bir elf olmaya yetmez diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Yani bir şekilde o ulvi ışık, <laughs> spot ışığıyla da dahi olsa görsel anlamda bizi tatmin etmeli. Şimdi biz kitapta okurken kelimelerle tatmin oluyoruz ama görselde nasıl tatmin olacağız? Bir insan figüründe sen bana elf diye gösterirsen ben onu elf olarak kabul etmem zaten. Bana o ulviliği bir şekilde göstermen gerekiyor. Gerek bunu kıyafetiyle yapabilirsin, gerek boyu posuyla yapabilirsin, gerek dış görünüşüyle yapabilirsin. Çünkü genellikle elflerin dış görünüşünün de çok daha güzele yakın olduğu tahmin edilir. Neden tahmin edilir? Çünkü onlarda zaten dediğim gibi ulvi bir durum söz konusu. Çünkü ilk yaratılan ırklar ve İlúvatar'ın ilk çocukları haliyle daha mistik bir tarafları var. Daha dini bir tarafları var. Ama dizide mesela o ulvi, o dini tarafı hiçbir şekilde göremiyorsun. Çok böyle insan gibi tasvir edildiğini görüyorsun. Ya tabii kişiden kişiye bu yorum değişebilir ama hani elfler nasıl tasvir edilmeli konusu da hani çok tartışılan bir şey yani sonuçta.
Peki hocam, gelecekte tekrar bir Yüzüklerin Efendisi uyarlaması yapılacak olsa sizce yine Peter Jackson tarafından mı yapılmalı?
<laughs> Yani Peter Jackson bir daha yapmaz diye düşünüyorum. Bence üçleme yeniden çekilmesin bu arada. Hiç kimse tarafından çekilmesin.
Kesinlikle katılıyorum.
Onlar o şekilde kalsın. Çünkü yani yeniden çekim birçok şeyi aslında bozacaktır. O yüzden bence gerek yok böyle bir şeye. Onlar o şekilde kalırsa daha mutlu olurum ben.
Peki hocam, Tolkien ve Yüzüklerin Efendisi'ni bir kenara bırakırsak diğer edebi eserler içinde adaptasyon süreçlerindeki bu sorunlar yine geçerli mi aynı şekilde?
Evet, yani fantastik evrenlerin uyarlamalarında aslında bu konuştuğumuz her şey geçerli. Örneğin şeyden biliyoruz mesela, taht oyunlarından biliyoruz. Ki şu an yaşayan bir yazarın eseri olduğu için Martin'in örneğin bu uyarlamalar konusundaki fikirleri de son zamanlarda mesela işte metne ne kadar sadık kalınıp kalınmadığı ile ilgili. Bir de son zamanlarda fantastik dünyalara olan ilgi çok fazla olduğu için oyunları çıkıyor örneğin. Ya da dizi uyarlamaları, film uyarlamaları. Ama hepsi sonuçta bir fantastik eser ise aynı uyarlama kriterleri hepsi için tabii ki geçerli. Bir kere her fantastik evrenin kendine ait kuralları vardır. Ve bu kurallar istisnasız bir şekilde bozulmadan aynı şekilde yansıtılmalıdır. Yani bu bir gerçek.
Örneğin çok basit bir örnek vermem <laughs> gerekiyorsa, bir gün yirmi dört saatse o fantastik evrenin içinde o yirmi dört saattir. Sen onu sinemaya uyarlarken on iki saate düşüremezsin. Çok basit bir örnek bu. Ama çok anlaşılır bir şey. Yani Tolkien de hatta Zimmerman için mesela o yaptığı sert eleştirilerde bazen yeri geliyor şöyle söylüyor. Ben bunu bu şekilde yazmışım, sen niye bunu değiştiriyorsun diyor. Ben yazmışım işte diyor mesela. Neden bunu değiştirdin ki? Orada var. Çünkü onu yazmasının bir nedeni var. Ve sen bunu kendi kafana göre değiştiremezsin. Aslında bu çok sert bir eleştiri baktığında, uyarlama açısından. Fakat tabii ki bu esnetilebilir, bazı şeyler değiştirilebilir. Hiç sadık kalmadan da çok etkili filmler yapılabilir. Ama o yaptığın filmin en azından kendi içerisindeki tutarlılığı çok önemli. Ki mesela dizi için hep konuştuğumuz şey bu. Dizinin aslında ikinci çağla ilgili bize gösterdiği tutarsızlıklar çok fazlayken aynı zamanda buna ek olarak kendi içerisindeki tutarsızlıklar en çok insanı zaten irite eden durumdu.
Ve hangi zamanda geçtiği de belli değil dizinin. Yani Silmarillion'u okumuş bir insan, yani sanmıyorum ki diziyi sevebilsin gerçekten.
Evet.
Yani sevebilir ama benimseyeceğini hiç düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı. İşte o zaman daraltmasından kaynaklı olarak o sıkıntı ortaya çıkıyor ya. O zaman daraltması aslında aynı zamanda yaşamaması gereken karakterlerin yaşıyor olması gibi durumlar.
Ve fazla dramatizasyon. Tam da Tolkien'in karşı olduğu şey. Yani neredeyse Galadriel'le Sauron sevgili oluyorlardı.
Evet. Gel queen'im ol falan dedi.
<laughs> Yani
Gel kraliçe. Seni kraliçe yapacağım falan. İnanılmaz. Düşündükçe insan. <laughs>
hocam bugünkü söyleşimiz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tolkien özelinde edebiyat ve modern ekran uyarlamalarındaki sorunlar üzerine konuştuğumuz tatlı bir program oldu.
Evet.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Evet, güzel oldu. Yok. Güzel sorulardı. Teşekkür ederim. Çok e, keyif aldım. Böyle güzel konularla devam edeceğiz.
Umuyoruz ki öyle olacak.
Aynen öyle. O zaman görüşürüz.